Arkadaşlar merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankamızda integral üçüncü teste geldik bile. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Burada tabii ki bu integrali daha kolay almamız için ne yapacağız? X eksi bir çarpı x artı bir, x kare eksi bir arkadaşlar. Burası zaten x kare artı bir. O zaman bak x üzeri dört eksi bir. Sonra bir de burada x üzeri dört artı bir var. Çarptığım zaman o zaman ne oluyor? X üzeri sekiz eksi bir oluyor. Şimdi buradan artık arkadaşlar integral x üzeri dokuz bölü dokuz eksi x artı c oldu. Bak ne kadar kolay geldi. O zaman doğru cevabımız C şıkkı. Temel matematikten de uzaklaşmıyoruz. İfadelerinden hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, burada şimdi baktığımız zaman x artı birin dördüncü kuvveti. Hemen size bir bilgi vereyim. Onlar da boşuna u yapmayın, tamam mı? X artı k'nın n'ninci kuvvetinin integrallerini alırken uzun uzun ona u ver, ona p ver falan boş ver. Sanki bunu x gibi düşün. Üstünü bir arttır ve böyle yaz. Sadece bu nerede geçerli ama x artı k, x eksi k gibi x'in yanında katsayı olmayacak. bir olacak, eksi bile olmaz. Ve böyle olursa öbür türlü e, tabii u vermek biraz gerekiyor. Orada u vermeden de ben yaparım diyen arkadaşlar olabilir ama işlem hatası riskine girmemek için ben normal bunu söylemiş olayım. O yüzden bu soruda da ben şöyle yaparım. Bunun üstünü bir arttırırım. X artı bir üzeri eksi dört değil mi? Üstünü bir arttır. Arttırdığını paydaya yaz. O zaman ne oldu? Bir de c eklediğin zaman eksi bir bölü üç x artı birin kübü artı c oldu. Tamam, birincisi doğruymuş. bir bölü x eksi ikinin karekökü. Bunda da yine söyleyeyim arkadaşlar. Normalde kök x için yaptığınızı yine kök x eksi a için yapabilirsiniz. Bu x eksi a'nın bir bölü ikinci kuvveti demektir. Üstünü bir arttır. X eksi a'nın üç bölü ikinci kuvveti, arttırdığını paydaya yaz. O zaman ne olacak? iki bölü üç x eksi a'nın üç bölü ikinci kuvveti olacak, tamam mı? O zaman buraya bakalım. Şimdi bu mantıktan yola çıkarak bu x eksi ikinin eksi bir bölü ikinci kuvveti. O zaman bunun integralini alırken üstünü bir arttırıyorum. X eksi ikinin bir bölü ikinci kuvveti, arttırdığımı paydaya yazıyorum. Böyle olunca e, x eksi iki bir bölü iki, bir de ters çevirdim iki oldu. Dolayısıyla iki kök x eksi iki oldu. Bir de yanına c eklersek olayı halletmiş oluruz. İkinci öncül de doğru geldi. Gelelim şimdi üçüncü öncüle. Üçüncü öncül arkadaşlar biraz kural hatırlama sorusu. Bölme. Bölme durumuna dikkat edeceğiz. Bakın şimdi payda e, önce ben kendim bir hatırlatayım. Müsaadenizle bunları sileyim. Durdurun, bir not edin siz.
Buna göre şimdi bakın fx bölü e, yapalım bir. X bölü fx'in ben size türevini bir hatırlatayım. Soruda bakalım böyle bir şey var mı? O bunları bir görelim, hem anlamış oluruz. X türevi bir fx eksi e, f türev x çarpı x bölü f kare x. Bir de arkadaşlar fx bölü x'in türevini hatırlayalım. Nedir? F türev x çarpı x eksi bir çarpı fx bölü x kare. Şimdi bakalım sorumuzda arkadaşlar. Ee, şu ifade paydasını eşitliyorum. Hemen bir payda eşitleyince fx, dx'ler ortak ya, tek integralde buluşturacağım bak. Fx eksi x çarpı f türev x bölü f kare x. O zaman arkadaşlar bu neyin türevi? Hemen yazıyorum. Bu x bölü fx'in türevi arkadaşlar. Gerçekten bakın şu yazdığım burada var, görüyor musunuz? Ama soru ne yapmış? Fx bölü x demiş. O zaman bu yanlış. Gördüğünüz gibi burada değişken dönüştürme yöntemi falan değil. Bayağı dümdüz çarpım ve bölümün türevlerini her zaman kendiniz zihninizden bir e, ya da yazın bence, hani zihinden değil. Yazın, görün, sonra ona göre karşılaştırın. Çünkü bu tarz bilgileri kullanıyoruz. Bu arada Ö S Y M de sordu yani. Hani bunların biraz bizim de ısrarla sormamızın sebebi integralde bu tarz integral alma kuralı geniş bir kısım. E, her şeyinden evet sorumluyuz tabii. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı. Evet, fx x kare artı birin kübü x dx f sıfır eşittir bir bölü sekiz. Geldik arkadaşlar artık ilk defa u değişken değiştirme yöntemimize. Değişken değiştirmede mevzumuz şudur. Türevi olan bir ifadeye u deriz. Sonrasında zaten burada çok fazla evet konu anlatımı da A Y T V D D'ye de bakın. Normal benim arkadaşlar kanala da bakın bence. Bu değişken dönüştürme ile ilgili hem A Y T V D'de hem kanal hem bu gelişiyorum. Üçünü de temizleyin lütfen. Üzerine bir de soru bankası yapın. Çünkü burası çözdükçe oturan bir yer. Bazı yerlerde direkt bizden görmeniz lazım. Hani ya hemen bu sorularda böyle yaparız denirlik sorular da yok her zaman. O yüzden burada en azından basit ama. Türevi bakın x kare artı birin türevi nedir? X kare artı birin türevi iki x'tir. Hocam burada katsayı yok, mühim değil. Katsayıyı ekleriz nasıl olsa. Katsayı olmasa da x kare artı birin türevi var mı burada? Evet var. O zaman x kare artı bire u diyeceğiz. Her iki tarafın türevini alacağız ama diferansiyel aslında. Aldın türevini, yanına dx'i yapıştır. Sonra böyle du.
Geldim şimdi e, burada x dx yerine o zaman du bölü iki yapacağım. Yazıyorum. U küp çarpı du bölü iki. Bu bir bölü iki en başa böyle katsayı olarak bir atayım, tamam mı? U küp du oldu bakın. E, U küp du kolayca integral alınabilen bir şey. U üzeri dört bölü dört, bir de bölü ikisi olduğu için U üzeri sekiz oldu. Artı C. İşte mevzumuz bu. Neden değişken dönüştürüyoruz? Daha kolay integral almak için. Şimdi artık U gördüğüm yere normal o ifadeyi yazabilirim. X kare artı birdi U dediğim şey. Üzeri dört bölü sekiz artı C fx oldu arkadaşlar. Şimdi sıfırı yazıyorum. bir bölü sekiz artı C eşittir. Ee, bir bölü sekiz demek ki C neymiş? sıfırmış. Şimdi fx'i bulduk. X kare artı birin dördüncü kuvveti bölü sekiz. X yerine yaz biri. F bir, bir artı bir iki, iki üzeri dört on altı. on altı bölü sekizden iki oldu. D şıkkı geldi. iki x bölü kök içinde x kare artı beş dx. Evet, yine arkadaşlar bakıyoruz şimdi. Hemen integral alınabilecek gibi mi? Hayır. O zaman u verebileceğim bir durum var mı? Bakıyorum. Evet var. X kare artı beşe u dersen bunun türevi nedir? iki x. Diferansiyel yapalım o zaman. iki x dx du oldu. Bu da bize neyi sağlayacak? Direkt ben hemen burada gördüğüm yere du yapıştırırım. Du bölü kök u. Ee, burada artık hani bir dursun, fx en son yaparız. U üzeri eksi bir bölü iki. E buradan da arkadaşlar türevini alalım artık. Bu u üzeri eksi bir bölü iki du integralini alalım. Ne yapacağız? Üstünü bir arttır. Arttırdığını paydaya yaz. iki kök u artı c'de. U dediğimiz nedir? Tabii ki x kare artı beştir. İntegralini alabildik artık. iki kök içinde x kare artı beş fx oldu arkadaşlar. Bir de c var. Sonra x yerine bir yazıyorum. C artı e, f şey pardon f iki vermişim. X yerine iki yazıyorum. O zaman iki kök dokuz f iki kaça eşitmiş? altıya. Güzel. iki kök dokuz zaten iki çarpı üçten c artı altı altı. C sıfır geldi. Şimdi fonksiyonu direkt böyle bulmuş olduk. Burada f biri istiyorum. X yerine bir yazıyorum. iki kök altı oldu arkadaşlar. D şıkkı geldi. Zaten integrali düzgün alırsak sonrasını hallediyoruz. İntegral iki x dx x üzeri dört eksi altı x kare artı dokuz. Evet bakalım burada integralini alabileceğimiz bir ifade var mı?
Şimdi u desem Allah Allah bir şey gelmiyor diyorsun değil mi? Ne yapacaktık ki hocam, ben bulamadım burada u veremedim. Çünkü şurayı düzenlemedin. X kare eksi üçün parantez karesi orası. Bak onu yaptığımız an iş rahatlıyor. Şimdi buradan artık bak x kare eksi üçe u dersem yukarıda türevi var. X'li bir ifade. Katsayı zaten orada mühim değil ama en nihayetinde x karenin türevi x'li ifadedir. O yüzden iki x dx eşittir du. Demek ki ben hemen yapıştırabilirim artık burada. iki x dx yerine du'yu yapıştırdım. X kare eksi üçe u dediğim için u kare oldu. Şimdi u üzeri eksi iki du olduğu için üstünü bir arttır. U üzeri eksi bir arttırdığını paydaya yaz. O zaman ne oldu bak? Eksi u eksi bir bölü u artı c geldi. U yerine yazalım. Neydi o? bir bölü x kare eksi üç. Önünde eksi var. Artı c eşittir fx. Şimdi f ikiyi bulacağız. X yerine yaz ikiyi. Şurası üçtü değil mi? Evet. Eksi bir bölü dört eksi üçten bir. Artı c eşittir iki. C arkadaşlar üç geldi. Demek ki fonksiyonumuz eksi bir bölü x kare eksi üç artı üçmüş. Şimdi f eksi bir bulalım. Yazıyorum yerine. F eksi bir eksi bir. birin karesi zaten buradan ne oldu? bir. bir eksi üçten eksi iki. Artı üç. Eksi bir bölü iki. Buradan da o zaman eksi eksiden tabii ki bir bölü iki. Bir de üç eklersem yedi bölü iki oldu. C şıkkı geldi. Bu biraz konu tekrarı gibi olacak soruda. F türev x bizim için çok önemli arkadaşlar. F türev x'in integrali evet kendisi artı c'dir. Fx artı c'dir. Sorularda olabildiğince hedefimiz buna ulaşmaya çalışmak olacak. O zaman bakıyoruz şimdi. İntegral f türev x dx fx artı c. Doğru mudur? Evet, bu zaten kural. Direkt kuralı yazdım burada. Şimdi gelelim alttakilere. F türev x kare için arkadaşlar. X kareye u dersek yanında x var ya, ondan ilham alarak x kareye u dersek iki x dx ne oldu? Du. O zaman x dx ne geldi? Du bölü iki. İntegral f türev x kare e, sonra çarpı x dx böylece ne oldu? F türev x kare bölü iki artı c oldu. Bakın sonuçta şu ifade, evet, gerçi dur onu hemen hızlıca niye gösterdiniz mi? Affedersiniz. Şöyle f türev u, gittik kaptırdık kendimizi. F türev u du bölü iki oldu. bir bölü ikiyi dışarı attım. Bunun integrali fu artı c'dir. O zaman u da buradan ne oluyor bak? X kare bir de önünde bir bölü iki var artı c. Bu şekilde bakın bu da doğru. Şimdi sınavda olsa tabii şunu yapabilirsin. Bunun alt türevini buna eşitse olur. Ama ben kuralı anlattığım için bir ikinci öncülü normal sanki hiç bu yokmuşçasına sıfırdan anlattım. Normal sınavda olsa ben şunu yaparım. Alırım bunun türevini. Buna eşit oluyor mu? Oluyorsa tamam doğrudur.
Geliyorum şimdi üçüncüye. Üçüncüde de arkadaşlar f türev fx çarpı f türev x dx f of x artı c mi? Evet. Burada dediğim gibi sınavda olsa yapacağın yol belli. Tersten gitmek ama biz kuralı öğrenmek için normal düzgünce yapalım, tamam mı? Şurası yokmuş gibi düşünelim. Bakalım bunun integralini bir inceleyelim. F türev fx parantez içinde bileşke fonksiyon yani f türev x dx. Şimdi arkadaşlar ben burada nereye u diyeceğim? Türevi olan ifadeye. Türevi olan ifade tabii ki burası fx. Fx'in türevi gerçekten var bak. Fx'e u dersek türevini aldığımız zaman f türev x dx du olmaz mı? İşte burası. Yapıyorum o zaman. İntegral f türev u du komple. O zaman bu ne çıktı dışarı? Fu artı c oldu. U neydi? Fx. İşte f bileşke f oldu. Gerçekten bu da doğru gelmiş oldu. Şimdi bakalım son öncülümüze. Son öncülde de arkadaşlar f türev bir bölü x bölü x kare f bir bölü x artı c demişiz. Evet, şimdi yine bir bölü x'in türevi var aslında. bir bölü x'e u dersen eksi bir bölü x kare dx du değil mi? O zaman arkadaşlar integral f türev u du, burada bakıyorum eksi yok. O zaman başına bir hemen eksiyi koyuyorum. Bunun integrali fu, şey pardon şöyle düzelteyim. Fu artı c önünde eksi olmalı. Buradan baktığımız zaman eksi fu artı c'den eksi f bir bölü x artı c olmalıydı. Dördüncü öncül yanlış oldu. bir, iki, üç geldi arkadaşlar. G bir altı, F bir bir, F iki iki olduğuna göre G dört kaçtır? Evet, yine öncelikle şunu uyarayım. Diferansiyelden kurtarın. Soruyu biraz rahatlatın. Şöyle f türev kök x bölü kök x, sonra üç x'in türevi nedir? üç. üç dx diye yaz. Diferansiyel demek yanına d yapıştır demek. Böyle yaptım. Şimdi bu üçü katsayı olarak isterseniz en başa atın. İntegralde bu hakkımız var. Şimdi türevi olan bir ifade var orada bakın. Kök x. Eğer kök x'e u dersek bir bölü iki kök x dx du'dur. O zaman her iki tarafı iki ile çarparsak bakın iki du bir bölü kök x dx oldu. Soruda da hemen kontrol ediyoruz bakın bir bölü kök x dx var. İşte bu. Hatta görebileceğin şekilde yazayım. Var da hani göremezsen eğer bak böyle.
O zaman arkadaşlar hemen yazıyoruz. üç integral f u f türev u d u e, çarpı iki. En başta o zaman altı oldu. Şimdi bunun integrali altı f u artı c. U dediğim neydi? Kök x. altı f kök içinde x artı c. Şimdi e, bu neye eşit? G x'e eşit. Hemen yapalım. X yerine bir verelim. G bir eşittir altı f bir artı c. G bir altı verilmiş. E, F bir bir verilmiş. O zaman bu da altı oldu. C arkadaşlar sıfır geldi bakın. O zaman G X altı kök altı F kök içinde x oldu. Şimdi buradan da G dördü bulacağız. G dört eşittir altı F kök dört iki demektir. F iki zaten iki vermişim. altı çarpı ikiden on iki oldu. B şıkkı geldi. Tabii e, integralde hata yapmamak, işlem hatası yapmamak önemli. Yoksa gördüğünüz gibi kurala bağlı yazıyoruz. İ-, ifadesinin integrali, e, eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bakalım şimdi. Burada arkadaşlar x eksi birin türevi yok. Yani u neye vereceğim burada? İşte arkadaşlar burada güzel bir durumumuz var. Onu göstermek istiyorum. Aslında bir sadeleştirme yapıp yukarıdakinden kurtulabilirim. Nasıl yani hocam? Derseniz x eksi bir, x eksi birin beşinci kuvveti artı üç bölü x eksi birin beşinci kuvveti dx oldu. Gördünüz mü? Şimdi buradan integral bir bölü x eksi birin dördüncü kuvveti. İşte biraz hedefim buydu. Parantez içinde o zaman diğeri zaten üç bölü x eksi birin beşinci kuvveti dx. İşte mevzumuz budur. Bu yüzden artık arkadaşlar şunu yapabiliriz. Üstünü bir arttır. X eksi birin eksi üçüncü kuvveti arttırdığını paydaya yaz. Bu güzel. Problemli değil. üç katsayı olarak dursun. Üstünü bir arttır. Arttırdığını paydaya yaz. O zaman bunu düzenlediğimiz zaman eksi bir bölü üç x eksi birin kübü artı e, eksi üç bölü dört x eksi bir, ters çevirelim o zaman. dört çarpı x eksi birin dördüncü kuvveti oldu. İşte arkadaşlar bu böyle güzel bir soruydu. Bazen bakın hep böyle hani koydum verdim u çıktı sonra du oldu ifadesi hemen o kadar mümkün olmayabilir. Biraz temel matematik bilgilerimizden de kolaylaştırmak için işimizi yararlanmalıyız.
Bazen de böyle arkadaşlar kendi bize dönüşüm denklemini veriyor. Devamını getir diyor. Şimdi mesela x eşittir u kare artı bir. Ne diyeceğiz? X eşittir u kare artı bir diyorsa al şimdi her iki tarafın diferansiyelini. Dx eşittir iki u du yazdım. Tamam mı? Artık yapıyorum bak. X gördüğüm yere u kare artı bir yazıyorum. Ee, x gördüğüm yere burada u kare artı bir yazarsam eksi birden kök içinde u kare olacak. Burada arkadaşlar e, u'ları pozitif kabul edeceğimiz için bir problem olmayacak negatif. O yüzden hani olduğu gibi çıkaracağız. Burada hiç telaş etmeyin, tamam mı? Zaten size ifadeler de vereceğiz ama e, burada karesinin karekökünde uygun integral yapacağımız için gönül rahatlığıyla buradan çıkardım. E, u dedim. Sonra dx gördüğüm yere de iki u du yazdım. İntegral u iki u kare e, çarpı u kare artı bir du oldu. Dağıtalım. iki u üzeri dört artı iki u kare du oldu. Benden bunun integralini almamı beklemez. Yazarsın, böyle bırakırsın. Doğru cevapta bak A geldi. Evet, bakalım bu integral aşağıdakilerden hangisi? Görelim şimdi. iki x artı beş, x artı iki üzeri dört. Ee, burada bir şeye u deyince yapabilecek bir durumumuz var mı? İlk etapta yok gibi görünüyor. Evet, haklısınız. Ne yapacağım o yüzden hemen gösteriyorum. iki x artı dört artı bir çarpı x artı ikinin dördüncü kuvveti diye ayıracağım. O zaman bak dağıtınca ne oluyor? İntegral iki x artı dört çarpı x artı ikinin dördüncü kuvveti artı biri dağıtırsak zaten x artı ikinin dördüncü kuvveti oldu. Bir de zaten ikisinde de böyle dx var. Bakın arkadaşlar, şurayı iki parantezine alırsak iki parantezinde x artı iki oldu. Şimdi burası iki x artı ikinin beşinci kuvveti dx. Ee, x, şurayı da ayrı integral yazayım. X artı ikinin dördüncü kuvveti dx. İşte bakın ne güzel oldu. X artı a'nın integrali nedir? Üstünü bir arttır. Arttırdığını paydaya yaz. iki duruyor. Üstünü bir arttır. X artı birin beşinci kuvveti. Arttırdığını paydaya yaz. Böyle oldu. O zaman iki bölü altıdan burası üç geldi. Doğru cevabımız bakın C şıkkı oldu. Yine orada U ile işin içinden çıkamayacağımı gördüm. Uğraştım. Bir türlü olmadı soru. O zaman dedim ki ha bak burada çarparak o x, iki x artı beşi düzenleyerek x artı iki cinsinden bir hale getirebiliyorum. Bu avantajımı kullanıp soruyu hallettik. Buna da bir yıldız koyalım bakın. Bu güzel soruyla birlikte testimizi bitirdik. Diğer testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar.